Merhaba. Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Boran hapse girdikten sonra neler yaşanacak? Demir Boran'ı öldürecek mi? Boran ölerek diziye veda mı edecek? Cihan Boran için hapse girdikten sonra neler yaşanacak? Kaya ve Zerrin olayında neler olacak? Kaya ve Zerrin'i bekleyen tehlikeli olaylar ne? Şahin ve Nare diziden ayrılıyor mu? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor? Uzak Şehir dizimizden kimler ayrılıyor? Uzak Şehir dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Alya ile Cihan'ın ayrılmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım, kimler Alya ile Cihan'ın ayrılmasını asla istemiyor? Uzak Şehir dizimizin son bölümünde güzel bir olay gerçekleşmişti ve Kaya ile Zerrin kavuşmuştu. Şimdi yeni bölümlerde neler yaşanacağı merak konusu. Sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde Zerrin'in kaza geçireceği ve bebeğini kaybedeceği yönünde paylaşımlar yapılıyor. Uzak Şehir dizimizin son bölümünde Cihan'ın kurduğu plandan sonra Kaya ile İpek evliliği gerçekleşmedi ve sonrasında Kaya ile Zerrin kavuşması gerçekleşti. Yeni bölümlerde yine sürpriz olaylar gerçekleşecek. Sadakat, Zerrin'in karnındaki bebeğin aslında Kaya'dan olduğunu öğrendikten sonra Zerrin'i konağa getirmek isteyecek ve yaşanılan bu olaydan sonra Demir için artık bazı olaylar büyük bir çıkmaza girecek. Demir ile Zerrin boşanması da yeni bölümlerde gerçekleşecek ve kesinlikle Zerrin kaza geçirmeyecek. Bebeğini kaybetmeyecek. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde Zerrin ve Kaya'nın bebeği dünyaya gelecek. Zerrin artık Albora konağında yaşamaya başlayacak. Albora konağına geldikten sonra Sadakat'in yapacaklarından sonra Kaya ile Zerrin de Alya ile Cihan'ın yaşadığı benzer durumları yaşayacaklar. Uzak Şehir dizimizin 41. son bölümü bittikten sonra dizimizin 42. bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere Boran'ın meydana gelerek her şeyi söylemesinden sonra Cihan'ın vurulacağını söylemiştik. Demir, Boran'ın yaşadığını öğrendikten sonra adamına onu öldürtmek isteyecek. Ama son anda Cihan kendisini feda edecek ve omzundan vurulacak. Korkmayın, Cihan'a da zaten bir şey olmayacak. Ama o süreçten sonra askerlerin oraya gelmesiyle birlikte Demir Boran'ı tutuklatacak ve Boran hapse girecek. Boran'ın hapse girmesiyle birlikte Boran'ın hapishanede ölmemesi için Cihan bir kez daha kendisini feda edecek ve Boran'ın yanına hapse girecek. Hapishane sahnelerinde çok önemli olaylar yaşanacak. Çünkü Demir'in adamları Boran'ı öldürtmek isteyecek ama başarılı olamayacak. Bu süreçte Boran'ı koruyacak kişi yine Cihan olacak. Cihan ikinci sefer kendi canını feda edecek ama dizimizin yeni bölümlerinde çok kötü olaylar yaşanacak.
Herkes Boran'ın kötü yüzünü görecek. Boran hapse girecek ama hapishaneden çıkacak. Boran tutuksuz yargılanacak. Boran'ın suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Süleyman Baybars'ı öldüren kişinin aslında Boran olmadığı gerçeği ortaya çıkacak. Bu olay ortaya çıktıktan sonra Boran serbest kalacak. Boran hapishaneden çıktıktan sonra ilk işi yine Aliye'yi almak olacak. Çünkü artık yaşadığı ve kimliğinin olduğu ortaya çıktı. Bu olay ortaya çıktıktan sonra Boran Aliye'yi Cihan'ın elinden almak isteyecek ve Cihan'ın yaptığı onca fedakarlığa rağmen Boran'ın yapacağı kötülükler izleyicileri çok sinirlendirecek. Son bölümlerde en sevilmeyen karakter Boran oldu. Boran yaptığı kötülükler ile dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Son zamanlarda yaşanılan kötü olaylardan sonra Nare Şahin'e gitmek istediğini söyleyecek. Şahin ise bu olaya ilk başlarda tepki gösterse de Şahin de gitmek isteyecek. Ama hem Nare hem de Şahin kesinlikle Mardin'den gitmeyecekler. Nare ve Şahin için de beklenilmeyecek şekilde farklı olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Nare'nin de hamile olduğu ortaya çıkacak. Ama bir sonraki bölümlerde Ecmel'in yapacağı kötülüklerden sonra Nare'nin başına çok kötü olaylar gelecek ve Nare kaçırılma noktasına kadar gelecek. Şahin ise sevdiklerini korumak için büyük bir mücadele verecek. Artık yeni bölümlerde Şahin'in Cihan'ın yanında olduğunu gördük ve bir numaralı düşmanları ise Demir, Boran ve Ecmel olacak. Uzak Şehir dizimizin yeni bölümlerinde Kaya ve Zerrin içinde çok kötü olaylar yaşanacak. Zerrin kaçak ve gizli bir şekilde yaşamaya devam edecek. İpek ise Kaya ve Zerrin'in yaşadığı evi görecek. Bu olayı ilk başlarda Demir'e söylemek istemeyecek ama içindeki öfkeden dolayı hem Kaya'nın hem de Zerrin'in zarar görmesi için Demir'e bu gerçekleri söyleyecek. Cihan hapishanedeyken Demir, Kaya ve Zerrin'in kaldığı eve baskın yapacak. Kaya ve Zerrin'i koruyacak kişi ise Şahin olacak. Şahin son anda yetişecek ve Demir'e engel olacak. Demir'in yapacaklarından sonra Kaya ve Zerrin için çok kötü olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Kaya'nın vurulacağını ve Kaya'yı vuracak kişinin de Demir olacağını söylemiştik. Şimdi yeni bölümlerde Demir, Kaya ve Zerrin'in kaldığı eve baskın yapacak ve bu baskından sonra Kaya vurulacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.